Ayrım yapmadan. Yozgat Federasyonu adı altında güzel ülkemizin 80 iline talip olan bir federasyonuz. Bu gücümüz var elhamdülillah. Bu kadromuz var. Bu tecrübemiz, bilgimiz, becerimiz var başkanım.
Evet.
Onun için tamam geçmişte belli arkadaşlar belli siyasi kurumların belli noktalarında görev yaptılar ama bugün biz bu araya gelip bu çalışmayı yapabildiysek büyük bir başarıdır. Şimdi belki bunları dışarıda bazı değişik konumda değerlendirip hala acaba deyip stadyumu tribünde seyretmeyi tercih ediyorlar olabilir ama artık bunun lamicimi kalmadı başkanım. Artık sahaya inme zamanı. Hani hemşehrilerimiz Allah nasip ederse biz işte bu hep beraber olacağımız o 29 Mayıs'ı gerçekleştirebilirsek bunu kırmayı planlıyoruz.
Abi ufak tefek kırgınlıklar varsa onları da bir kenara atacaksınız mutlaka.
Evet. Kırgınlık yok başkanım, şükürler. Kırgınlık yok da bir kopukluk var başkanım.
Yani orada herkesin bir havaya girmesi lazım.
Evet, evet, evet.
29 Mayıs'ta uygun bir gün yani.
İnşallah başkanım onu yapacağız. Ahmet abi kusura bakmayın başkanım.
Tabii siyaset olabilir mutlaka ama artık o ülkede olması lazım.
Herkes kendi gönlüne göre siyaset.
Burada böyle bu işleri orada yapmak lazım.
Evet başkanım.
Burada kenetlenmek lazım. Gerçekten burada birlik beraberlik mutlaka lazım.
İnşallah.
Bunu da yapacağınızdan eminim ben ya.
Başkanım bunu biz %70'ini aştık yani. Çok güzel hani 2-3 aşamalı planlamıştık. Birinci aşama tamamlandı. Şimdi ikinci aşamaya geldik. Üçüncü aşama zaten burada Yozgat kökenli insanların mecliste bizi temsil etmesi başkanım. Bizim hedeflerimiz çok büyük. Buralarda bir Yozgat siteleri kurmak yani. Yozgat iş merkezleri kurmak, Yozgat okulları kurmak başkanım Allah nasip ederse. Hedefimiz güzel. Bu hedefi de yapabilecek kapasite ve gücümüz var başkanım. Şükürler olsun. Pırıl pırıl iş adamlarımız var. Gün geçtikçe gençlerimiz işte avukat olan var, ne bileyim belli yerlerde ticari bilimleri bitirenler var.
Evet.
Bir sürü insanımız var ama bunları
Evet. Bugün Büyükelçimiz söyledi. Tam 61 tane doktor olduğunu söyledi. Burada. Türkiye'de, Avusturya'da yani tıp bitirmiş. Teşekkür ederim. 61 tane doktor var. Doktor. Yani bir o kadar avukat vardır mutlaka yani. Gerçekten önemli bir rakam bu. İnşallah bu gittikçe de gelişecek yani. Siz geldiniz. Evet.
Yozgat'ta avukatlarımız, doktorlarımız da var.
Evet.
İstersen tanıtmayı tamamlayalım başkanım. Özür dilerim.
Evet.
Behçet abi sistemi
Estağfurullah.
Ben Behçet Ersoy, Yozgat Akdağ Madeni Yeni Yatan Köyü'nden.
Teşekkür ederim.
Buranın da dernek başkanıyım, Çapanoğlu Mersin'in dernek
Evet.
Evet.
başkanıyım. Ben de
Teşekkür ederiz abi. Buyurun.
Yaşar Bey.
İsmim Yaşar. Ben Sorgunluyum. Ahmet Bey'in lise arkadaşıyım Sorgun'dan.
Evet işte belediye başkanlığı adam böyle yapar. Bununla beraber aynı oldu okuduk biz yani. <laughs>
Ben burada şoför oldum. Ahmet Bey başkan.